Hepinize merhabalar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. Bugün bu videoda sizlerle beraber Brawl Stars'a devam ediyoruz. Bakalım bugün Brawl Stars'ta başımıza neler gelecek yine böyle. Maçın sonunda kazanamayıp kazanamayıp sinir krizine girecek miyim yoksa kazanamasam da gülüp geçecek miyim? <laughs> Bilmiyorum. Bakalım şimdi öncelikle ilk adamımız olarak El Primo'yu seçtim. Genelde El Primo'yla neredeyse girdiğim bütün maçları alıyorum. Yani neredeyse. Hani %90'ını alıyorum, öyle bir gücü var ki bu map'te. Gördüğünüz gibi oy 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 oy. Evet, uçabilme özelliği var ve taşları kırdı. Ben var ya direkt gidiyorum bak, biz gittik bak, takım arkadaşım da gelmiş oraya. Onlar daha şeyi dolaşıyorlar. Map'i dolaşana oho ho yedik yedik bitirdik biz. Bitti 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 bitti. Maç bitti arkadaşlar. Easy win. Easy win. Çok güzel oldu. 7-6-5. Bak hayatımın en kısa Brawl Stars maçı diyebilirim buna. O kadar. Bir El Primo hareketi. <laughs> Evet şimdi bakalım. Acaba şimdi 5719 olmuş kupamız bu arada. Büyük kutu. Geçen videoda karakter çıktı ya. Bu videoda tabii ki çıkmaz yani. Artık kim bilir 10 bölüm sonra falan çıkar ya da daha hiç çıkmaz ömür boyu. <laughs> Bütün şanslarımı kullandım bu Brawl Stars'ta karakter çıkarma konusunda. Bu arada yorumlara şunu yazar mısınız? Ben bilmiyorum. Mesela bu karakterler var ya. Mesela bakın yükselt diyor. Bütün karakterlerin yükseltme özelliği geldiğinde hemen onu yükseltiyor musunuz böyle? Yoksa hani karakterine göre değişiyor mu? Mesela örnek veriyorum, kupa yolu ödülünden gelenleri artı basmıyorsunuz da efsanevi olanlara basıyorsunuzdur mesela. Sallıyorum. Evet şimdi bu uçamıyor arkadaşlar. Bu Barley uçamıyor. Ama mükemmel giriştiler. Giriştiler. Ben şunları engelleyeyim. Bak uzak oynayayım rakiplere arkadaşlar. Bir şey söyleyeyim mi? Bu maç bir öncekinden daha da kısaydı. Bir öncekinden daha da kısaydı arkadaşlar. Woohoo. Bu arada elimden geldiğince bir dakikanızı alıp bir şey söyleyeceğim size. Bu arada elimden geldiğince çabalıyorum, emek veriyorum. Kanalda sadece işte Roblox videoları olmasın, farklı farklı bir sürü oyunlar olsun. Hatta farklı içeriklerde olsun. Ne bileyim vloglar olsun, challenge'lar olsun, tepki videoları olsun. Farklı farklı içerikler sunmaya çalışıyorum size. Ve siz de bana destek verirseniz bu konuda gerçekten çok mutlu olurum. Yani ikinci yılımı doldurdum YouTube'da ama ilk yıl İlk yıl çok fazla zaman ayıramadım kanala biliyorsunuz ki. Ama bu yıl tüm gücümle, bütün zamanımla buradayım. Sizin yanınızdayım. Ya hep öldürüyorsunuz ya. Sinirleneceğim, sinirleneceğim. Sözümün bitmesini bekliyorum. Siz de yürüdüğüm bu yolda bana destek olursanız gerçekten çok sevinirim arkadaşlar. Yeni abone olan arkadaşlarımız bilmiyor. Onlar için söylemek istiyorum. Kanalın gelirlerinin hepsi sokaktaki canlara gidiyor bu arada. Kanalın gelirinin hepsi arkadaşlar. O yüzden ne kadar çok destek olursanız, ne kadar çok izlerseniz, ne kadar çok tıklarsanız benim için o kadar iyi olacak. Bu arada biz yani gitti yani yok bu Piper yok yani bu Piper. Piper seni sevmedim Piper. Piper sevmedim seni, ben sevmedim. Ben oynayamadım ya da Piper'la bilmiyorum. Ben oynarım ama ya. Az vuruyor gibi geldi, anladınız mı? Hani vuruyorum Piper'la, adamın canı şu kadarcık eksilmiyor yani. Şu kadarcık tırnağın ucu kadar canı gidiyor. O bana vuruyor. Piper'a vuruyor. Bütün canımı yiyor yani gibi hissettim, bilmiyorum. Devam ediyoruz. Bu sefer Jessie aldım. Benim tabirimle köpeği olan kız. Sizin tabirinizle robotu olan kız. Haydi bakalım, bu sefer farklı bir oyun. Farklı bir map. Yapıştır yapıştır hop. Birini indirdik. İkinciyi indirdik. Üçüncü kaldı. Yürü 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 yürü. Bak beni öne koydu. Eşek sıpası. Takım arkadaşıma bak, arkamdan geliyor. Şurada bir... Oo, o nereden geldi o? Nereden çıktın sen? Arkadaşlar şu an ama bak 66 yaptık onların kasasını. Bu mükemmel bir şey. Bu mükemmel bir şey. Aslında şöyle bir şey var. Telefondan çok daha iyi oynuyorum ben Brawl Stars'ı. İnanın ki. Telefondan çok daha iyi oynuyorum. Şu anda bilgisayarda oynuyorum videoları çekerken. Yani yine bilgisayarda da kötü oynamıyorum biliyorum ama telefonda daha da iyi oynuyorum. Siz de böyle düşünüyorsanız ya git yorumlara bildirin. Ben de senin gibiyim yazabilirseniz. Geliyordu Dilek Bozkurt, vuruyordu vuruyordu 28. Oba oba oba. 25, bir vurdum 22, bir vurdum 21, vur. O vurdu bana, olsun. Bitirdik arkadaşlar. Yehu, mükemmel oldu gerçekten. Ya yıldız oyuncu seçilmişim. Teşekkürler. Jessie köpeği olan kız. Benim gibi. Evet şimdi.
Penny. Penny'yi seçelim bakalım. Penny'yi seçelim bakalım. Nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Nasıl olacak? Haydi bakalım gelsin. Şans yine bize olsun. Çok güzel geldik. Şu an bu dakikaya kadar gerçekten çok güzel geldik arkadaşlar. Bir 5-6 dakikadır. Dırım dırım dırım. Acaba hesaplaşma açmasa mıydım ya? Hesaplaşmada ben bazen kupa kasmak için mesela çalılara saklanıyorum. Mesela takım sayısı 5 ya, 3'e düşene kadar falan çalılara saklanıyorum. Ama takım arkadaşlarım dalıyorlar. Onlar yüzünden el veriyoruz. AFK mısın arkadaşım? Niye üzgün gülücük attın sen? Ama neden üzgün gülücük attı bana? Ben oy ne yapıyorsun çocuğum ya? İnsan gibi vur. İnsan gibi vurmadın ama ya. İnsan gibi değilsin. -1 kupa. Neyse sağlık olsun, tamam. -5, -10, -5 falan da olabilirdi yani. Hiç bozuntuya vermiyorum. Nazar boncuğu olsun, nazar boncuğu olsun haydi. Bu arada Instagram hesabım dilekbozkurt01'dir. Sizlerin yoğun isteğiniz üzerine TikTok açtım. Bir ayda 17.000 olduk TikTok'ta. Bu gerçekten mükemmel bir başarı. Bir ayda 17.000. TikTok hesabımda Dilek Bozkurt Official'dır. Aklınızın bir köşesinde bulunsun. Takım arkadaşım. Bir şey söyleyeyim mi? Bir vurdu bak canımın hepsi gitti ya bu. Ben vuruyorum onlara gitmiyor. Neden öyle arkadaşlar? Bu durum sizin de başınıza illaki geliyordur ve bunun sebebini gerçekten bilmiyorum. Yemin ederim bilmiyorum. Olay şu, sıkıntım şu bu oyunda. Mesela bu yeni karakter çıktı, Edgar mıdır nedir? Onu da sevmedim. <laughs> Çok zoraki verdiler onu bana. Mesela Edgar'ı aldım. 10 saniye. Edgar'ı alıyorum. Ben insanlara vuruyorum. Canının %10'u gidiyor. Yani diyorum ki bu ne biçim karaktermiş ama başka bir elde başka birisi bana Edgar'la vuruyor. Canımın %80'i gidiyor. Bunun sebebi ne? Oy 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 oy. Kaç Dilek kaç. Dilek kaç. Dilek kaç. Dilek kaç. Dilek kaç. Nita aldık iyi oldu ama bu çok fena vuruyorlar arkadaşım. Bunun sebebi ne? Dedim ki niye? Nita'nın şu hareketi. Dedim ki niye? Sebep ne?
Şimdi bunun ne kadar mükemmel bir karakter olup olmadığı tartışmaya açık bir konu ama tatlı. Tatlı bir karakter. Bu da bu arada son elimiz olsun arkadaşlar. Eğer videoyu buraya kadar izlediysen gerçekten çok teşekkür ederim. Buraya kadar izleyenlerinize ve şu an bu cümlemi duyanlarınıza çok teşekkür ederim. Dırırımdır bak, kupa kaybetmeyelim ne olursun. Kupa kaybetmeyelim de ne yaparsak yapalım bak. Bunu çok canı gönülden isterim. Sprut. Bu karakteri onun adı, o adı. Ama çok yakına vuruyorsun sen de be. Oo, oradan çıktı arkadaşım, gel bak girmeyelim bak. Az bir duralım şu kenarda. Ne olur. En azından dörde insin takımlar. Bak duralım şu kenarda. Çocuğum. Takım arkadaşımı attım anlasın diye. Oo, bir taneyi pörtletti. Oo, mükemmel, iki kişiyi pörtlettim canım çok azken. O zaman arkadaşlar ben yavaş yavaş. Haydi bakalım takım arkadaşım gel artık. Videomun sonuna geliyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ay bak kesin burada şimdi var ya. İkinci olacağız ha. Yok abi benim şeylerim fırlıyor başka yerlere. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Neyse artı 7 de çok güzel bir şey aslında. Fena değil, bakmayın ya. Beni desteklemek için kanalıma abone olabilirsiniz. Sadece bu kadar basit. Hepinizi çok öpüyorum. Allah'a emanetsiniz. Bay bay.